Gram Free nedir? Gram Telegram'ın daha önce çıkarmış olduğu gram tokenidir. 1 gram şu anda 2 dolar 10 sent, 2 dolar arası gidip geliyor. Borsada fiyatlar tabi değişiyor. Şu an gram Payeer'de mevcut. Şimdi arkadaşlar ben sizlere nasıl kullanacağınızı, nasıl işlem yapacağınızı anlatacağım. Aslında çok basit, çok rahat işlemler. Fazla zamanınızı alacak ya da harcayacak bir şey değil. Burada çekim 500 gram. 500 gram şu anda ne demek? 1000 dolar demek. Şimdi diyeceksiniz ki çekim miktarı niye bu kadar yüksek? Şöyle bir şey belirtmek istiyorum. Normalde Telegram bunu şey olarak kullanacaktı. Siz söyleyin ismini. Airdrop olarak kullanacaktı. Yani biliyorsunuz airdrop nasıl oluyor? Airdrop bir borsaya kayıt oluyorsunuz. O borsanın tokeniyle sisteme kayıt oluyorsunuz. Borsa sizlere o tokenden veriyor. Borsaya düştüğü zaman değerleniyor. Değeri düşüyor ya da değeri yükseliyor. O tokenler normal bir kripto para birimine dönüşüyor. Şimdi Telegram'ın da kendi borsası olmadığı için böyle bir yöntem belirlemiş. Şimdi kişiler bu sistemde toplanıyor. Burada gram topluyor. Topladığı gramları, yani ücretsiz olarak kazandığı gramları borsaya gönderiyor. Şu anda hangi borsaya göndereceksiniz? Payeer hesabına. Payeer dünyaca kullanılan bir gerekse kart olarak gerekse bir cüzdan olarak kullanılan bir sistem. Yani bir Payeer kartınız varsa dünyanın herhangi bir yerinde dolar olarak kullanabilirsiniz. Yani dolar çekimi yapabilirsiniz bankamatiklerden. Tabi doların olduğu bankamatiklerden. Ya da istediğiniz bir kripto para dönüştürebilirsiniz. Oradan ülkenizdeki ya da Türkiye'deki borsalara aktarırsınız. Payı yani şöyle bir şey, gramı diyorum ki Bitcoin'e çevirdiniz. O Bitcoin'i Türkiye'deki Bitcoin borsalarına gönderdiğiniz zaman satışınızı yaparsınız. Bankaya kendinize para çekebilirsiniz. Gayet çok yüksek bir kazanç arkadaşlar. Tabii bu kadar kazancı toplamak o kadar kolay değil. Ama referans toplayarak, referanslarınızı kasarak çok güzel paralar elde edebilirsiniz. Şimdi ben arkadaşlar sizlere sistemi nasıl kullanacağınızı anlatacağım. Sistem çok basit, çok rahat. Girmesi de kolay. Kullanması da çok kolay. Yani zamanınızı harcayacak bir şey değil. Yani saatlerce reklam izle de akşama kadar 2 lira toplayayım da ayda 60 lira toplayayım gibi bir şey değil. Tabii bunda da biraz zahmet var ama çok aşırı bir zahmet değil. Yani saat başı giriş yapacaksınız. En fazla 2 dakikanızı almaz. 2 dakika sonra çıkarsınız.
Arkadaşlar sisteme kaydolmak için sizin bir Payeer hesabınızın olması gerekiyor. Ve tabii sisteme kayıt olmanız gerekiyor. Ne yapacağınızı hepsini ben sizlere anlatacağım arkadaşlar. Videonun açıklama kısmında Gram Free ile ilgili bir bağlantı adresi bırakmışım. Oraya tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir ekran gelecektir. Buraya kayıt oluyorsa arkadaşlar Sign up diyeceksiniz. Sign up'a tıkladığınız zaman yani kayıt ol. Karşımıza iki adet kayıt yöntemi çıkıyor. Yani biri Facebook ile giriş, biri de Google ile giriş. Siz ikisinden birini seçebilirsiniz, fark etmez. Ben Google ile giriş yapıyorum. Ben daha önce gerçi kaydoldum arkadaşlar. Ödeme yapıyor mu diyecek olursanız çekimini yapan bir sürü arkadaşlar var. Tabii ben Türkiye'de görmedim ama Avrupa'da bayağı yaygın bu sistem. Avrupa'da çok olan çünkü gram sonuçta biliyorsunuz Avrupa'nın kripto parası, Türkiye'nin değil. Tabii Türkiye'de de kullanılması için önce Payeer'e. Payeer'de Avrupa'nın borsası bir kart aslında bir internet bankacılığı gibi bir şey o da. Hem borsa hem kart olarak kullanabiliyorsunuz Payeer'i. Payeer'de de çeşitli kripto paralar var arkadaşlar. Burada kazandığımız gramları Payeer'e gönderiyoruz. Payeer'den herhangi bir kripto paraya çevirip ya da dolara çevirip Türkiye'deki borsalara gönderdiğimiz zaman tabii bu Türkiye'deki borsalardan da kripto paralardan anlıyorsanız, anlamayanlar ise benim açıklama kısmında tekrar söylüyorum. WhatsApp grup adresim var. Oraya gelip bana sorular sorabilirsiniz. Sizlere bilgi aktarabilirim. Yani en azından kafanızdaki sorular gider. Sisteme girmek çok rahat, çok basit. Gördüğünüz gibi sadece kaydol diyeceksiniz. Google ya da Facebook ile giriş yapacaksınız. Bu kadar arkadaşlar. Sisteme giriş yaptıktan sonra ben şimdi hepsini size tek tek anlatacağım. Sisteme giriş yaptıktan sonra arkadaşlar sol üst menüde burada Free diye bir bölüm vardır. Free'ye tıklıyorsunuz. Buraya tıkladığımız zaman biraz aşağı iniyoruz arkadaşlar. Aşağı indiğimiz zaman şurada gördüğünüz gibi bir rol var. Bu rol şuradaki 0, 1 ya da 1 gram ya da 10 gram ya da 100 gram ya da 1000 gram kazanç elde ediyorsunuz. Evet arkadaşlar, buradaki rola tıkladığımız zaman sistem bizlere şuradaki numaralara göre artık ne kadar kazandıksa o kadarını verir. Şimdi sizin gözünüzde rol yapıyorum arkadaşlar. Evet, 0.1 gram verdi bana. 0.1. 1 gram olduğu zaman 1 gram ne kadar şu anda? 2 dolar küsür değerinde bir rakam 1 gram. Burada 0.1 yani onda biri. 1 gramın onda biri kadar bu roldan kazandık. Tabi siz de 1 gram da kazanabilirsiniz. 10'da, 100'de, 1000 gram da kazanabilirsiniz.
Sistem bu şekilde kişilere token dağıtıyor arkadaşlar. Evet. Saat başı bunu yapacaksınız arkadaşlar. Saat başı gelip free'ye tıkladığımız zaman saat başı yapamazsanız da önemli değil. Yani 2 saat sonra da yapabilirsiniz. Hani süresi dolduktan sonra ne zaman isterseniz gelip roll'a tıklayıp kazanç alabilirsiniz. Bunun haricinde arkadaşlar biraz aşağı indiğimizde burada videos var. Kullanıcılar video reklamı yapıyor burada. Onların videolarını izlediğiniz zaman sistem sizlere gram verir. Nasıl? 0.1 gram token verir. Gerçi ben şu an hepsini izlemişim. 15-20 taneye kadar video var. Bunların toplamı nereden baksan 2 gram. Evet 2 gram. 2 gram nereden baksan 4 dolar para yapar arkadaşlar. Buradaki videoların hepsini izlemek en az 4 dolara bize kazanç oluyor. Şimdi arkadaşlar burada İngilizce yazıyor. Gerçi şu gördüğünüz yeşil alan bizlere izlendi olarak söylüyor. Tabi İngilizce yazıyor. Bu izlendi demek. Normalde izlememişseniz burada new yazar. Yani yeni. Büyük ihtimal sisteme kayıt olduğunuz zaman göreceksiniz. İzlemediğiniz videolarda new yazar. İzlediklerinizde watch yazar. Yani izlendi İngilizcesi. Arkadaşlar biz buradaki watch'a tıklıyoruz. Videoyu izliyoruz. Tabi farz değil. Bu videoyu oynatmak o kadar önemli değil. Yani isterseniz bu şekilde bekleyebilirsiniz. Çok izlemek istiyorsanız oynatabilirsiniz bu YouTube kanalını.
Good afternoon.
Evet.
You want to talk about a new way of payments on cryptonalis from Telegram.
Biraz bekleyin. Bizim amacımız yukarıda gördüğünüz gibi bir sayaç işliyor. Bu sayacın sıfırlanmasını bekliyoruz. Bu sayaç sıfırlandığı zaman arkadaşlar sistem bizlere 0.1 gram verecektir. 0.1 gram videoda kişiler video yayınlıyor. Yani diyor ki benim videomu izlersen sana 0.1 gram ödül vereceğim diye. Süremiz dolduğu zaman arkadaşlar süresinin dolmasını bekleyelim. 14 saniye kaldı. Evet arkadaşlar süremiz doldu. Dolduktan sonra buradaki sıfır sayacına tıklıyoruz. Ve burada watch yeşil olur, yani izlendi demek oluyor. Daha sonra devamında sırayla bütün videoları izliyorsunuz. Tabi bu videolar günlük geliyor mu? Hayır, günlük gelmiyor. Yeni videolar eklendikçe izliyorsunuz. Yani diyelim ki bugün bir tane geldi, yarın iki tane geldi. Bu şekilde video izliyorsunuz. Bunun haricinde arkadaşlar altta smart contract yani sözleşme yapıyorsunuz. Yani ben sistemi aktif olarak kullanacağım diye. Sistemi aktif olarak kullandığınız zaman ben sözleşmeleri yeniledim. Şu an gördüğünüz gibi burada sayaç var. Bakalım işaretleyebileceksem işaret bırakayım.
Evet, fırça diyelim. Şimdi arkadaşlar burada sayaç işliyor gördüğünüz gibi. Bu sayaç sıfırlandığı zaman confirm yani onayla. Onayladığımız zaman bir sistem bizlere şurada gördüğünüz gibi 0.5 gram token veriyor. 0.5 gram. Bir tane daha var. O da 6 ayda bir yapılıyor. Bu da 10 gram veriyor. Şu an o burada yok. Çünkü ben yaptım. Sizler de kayıt olduğunuz zaman onu göreceksiniz. Buradakilerini onaylayacaksınız arkadaşlar. Bunların amacı, buradaki sözleşmenin amacı ben bu uygulamayı aktif olarak kullanıyorum. Çünkü uzun süre diyelim ki bu saatte oldu. 2 hafta kullanmadınız. Bu sözleşme burada durdu. 6 ayın sonunda hesabınız kapatılır. Yani bu sayacın amacı sistemi aktif olarak kullandığınızın bildirgesi. Bunun haricinde arkadaşlar şimdi referans kısmına gelelim. Referansa tıklıyoruz. Buradaki sizin referans adresiniz. Her kullanan, sizin bu referans bağlantınızla kayıt olan her arkadaşınız sizlere 5 gram verir. 5 gram da 10 dolar demek. Yani bu az bir para değil arkadaşlar. Token şimdilik dağıtılıyor. Türkiye'de yok şu anda. Yani kullanıcılar var ama henüz neyi, nerede, nasıl yapacağını bilmiyor. O yüzden ben sizlere anlatıyorum. Kafanıza takılan sorular olursa benim WhatsApp grup adresime gelerek benden bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu konulardan çekinmeyin. Bu bağlantı adresinizi arkadaşınıza veriyorsunuz. Arkadaşlarınız kayıt olduğu zaman sizlere 5 gram ödül geliyor. Bu şekilde arkadaşlarınızı dağıtıyorsunuz. Mesela şurada gördüğünüz gibi pending yani beklemede diyor. Atıyorum ne kadar kullanmış? %32. Atıyorum ne kadar kullanmış? %76. Şurada göstereyim ben sizlere. Buradaki kullanıcıların ne kadar aktif olduğunu gösteriyor. Mesela Kadriye Hanım %94 şu an kullanmış. %3, %5 olunca bunun sistemi kullandığı aktif hale geliyor ve burası yeşil olacak. Yani bu kişi aktif. Yeşil olacak ve bu kişi artı 5 gram ödül kazanacak. Yani sizin seviyeniz. Şurada göstereyim. User level. Yani sizler seviye atladığınız zaman ekstra 5 gram daha ödül almış olacaksınız. Ben seviye atladım. Şu an ikinci seviyeme geçiyorum. Yani ikinci level'ıma geçtim. Üçüncü level'a atlayacağım. Her level atladığımız zaman sistem bizlere 5 gram veriyor. 5 gram da ne kadar? 10 dolar para demek. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Yani her yaptığımız işlemde buradaki seviyemiz artıyor. %100 olunca bir seviye, bir üst seviyeye geçiyorsunuz ve 5 gram ödül alıyorsunuz. Bu da 10 dolar demek.
Sistem bu şekilde işliyor arkadaşlar. Dediğim gibi sisteme kayıt oluyorsunuz. İlk yapmanız gereken free. Arkasından videoları kontrol etmek. Video varsa, yeni video varsa videoları izlemek. Onun arkasından sözleşme yenilenmişse, saati dolmuşsa sözleşmenizi yeniliyorsunuz. Ve arkadaşlarınızı davet edebildiğiniz kadar davet edin. Şimdi gelelim ana sayfaya arkadaşlar. Ana sayfaya geldiğimiz zaman kaç rol çevirmişim? 34 rol çevirmişim şu ana kadar. 12 tane referans bağlantım var. 6 tane sözleşme yapmışım. 37 adet de video izlemişim şimdiye kadar. Bana ne kazandırmış? Görüyoruz arkadaşlar. Şu anda 85.5. Burası 500 olduğu zaman arkadaşlar diyelim ki burası 500 oldu. Şu anda ne kadar? 1 gram 1.94. Bu 2'yi de geçiyor bazen. Bazen düşüyor. Dediğim gibi doların yükselmesine düşmesine bağlı. Yani gramın değeri doların yükselmesine düşmesine bağlı. Yani gramın değeri de yükselebilir. Şu anda 1 gram 1.94 dolar. Şu anda bu şekilde. Evet arkadaşlar. Diyelim ki para çekeceksiniz. Tekrar menüye Withdraw. Şurada göstereyim ben. Burası paranızı çekme yeri. Yani 500 olduğu zaman buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sizlere çek, hangi yöntemle çekmek istiyorsunuz diyor. Mesela Bitcoin, Mastercard, Visa, PayPal, American Express, Payeer, e-Payments veya da Payeer. Siz bu sistemi kullanan arkadaşlar Payeer'i kullanıyor. Niye Payeer'i kullanıyor? Çünkü gram şu an sadece Payeer'de var. Payeer'e tıklıyorsunuz. Payeer kullanıcı adınızı buraya yapıştırıyorsunuz. Arkadaşlar şuradan P gördüğünüz gibi şurada işaretleyeyim. Şurası bak görüyorsunuz P. Payeer'in de kullanıcı kodu bu şekildedir. Aynı bizdeki Papara gibi. Bu şekilde Payeer'i kodunu buraya alıyorsunuz. Ve altına da diyelim ki 500 olmuş. 500 gram yazıyorsunuz. Yazdığınız zaman ne kadar bir 969 dolar demek şu anda. Tabi sizler 500'e geldiğiniz zaman bu binlerin üstünde de olabilir. Şu anda 500 gram 969 dolar. %2 de kesinti yapıyor. Yani 969 doların %2'sini sizden kesiyor. Withdraw dediğiniz zaman sizin Payeer cüzdan hesabınıza paranızı gönderiyor. Oradan gramı başka bir kripto paraya çevirebilirsiniz. Dilerseniz Payeer'e gireyim. Oradan da size göstereyim. Payeer'imiz neredeydi? Bulalım. Evet, bayağı bir şey kullanıyorum. Payeer nerede bulamıyorum. Menüye bakalım. Evet, şurada. Payeer'imize girelim.
Evet. Paye'mize girdik. Sistem bizlere gram verecektir. Bize gelen bu gramları burada biz gram olarak çekiyoruz ama dolar olarak buraya geliyor. Anlatabildim mi? Yani biz oradan gram olarak çekiyoruz. Buraya USDT olarak gelir. Buraya geldiği zaman bizim burada yapmamız gereken işlem trader yapmak. Şurası. Şu an üzerinde çubuk var. Göremiyorsunuz. Tam kameranın olduğu yerde trader var. Trade. Hemen ortada, en altta ortada trader var. Buraya tıkladığımız zaman elimizde ne var? Atıyorum. Elimizde dolar var. USD'yi seçiyoruz. Mesela Payeer Euro, Bitcoin Cash. Şu anda dolarımız olmadığı için burada görünmüyor. Şu anda burada var. Atıyorum. Burada Payeer doları seçtik. Hangi para birimine çevirmek istiyor? Ethereum, Bitcoin Cash, Litecoin, Dash, Tether, Ripple. Bunları çevirmek istiyoruz. Buradan pardon, burası alım satım. Özür dilerim. Burası alım satım. Burada alım satım yapıyorsunuz. Trader'ın hemen yanında Exchange yani değiştirmek. Değiştirmeye tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan şuradan USD seçiyoruz. Şuradan USD seçiyoruz. Mesela neye çevireceğiz? Buradan atıyorum Litecoin'e çevirmek istiyoruz. Mesela siz başka bir kripto para çevirebilirsiniz. Yani ben burada yaptığım işlemi yapmanıza gerek yok. Burayı yaptığınız zaman atıyorum 1000 dolarımız var. Ne kadar yapıyor? Şu anda 23 Litecoin mesela. Burası yeşil oldu. Şurası yeşil oldu. Gördüğünüz gibi. Buraya exchange dediğiniz zaman 23 tane Litecoin Cash, pardon, Litecoin sizin Payeer hesabınızda olacak. Bu Litecoin'leri kullandığınız borsaya gönderebilirsiniz. Sistem bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi çok rahat, çok basit. Kafanıza takılan yer olursa arkadaşlar videonun açıklama kısmında Grampre'nin bağlantı adresini bıraktım. Payeer'in bağlantı adresini bıraktım ve WhatsApp'ın benimle ilgili dediğim bana sormak istediğiniz sorular olursa buradan bana sorular sorabilirsiniz. Sonuçta hepimiz burada para kazanma derdindeyiz. Çünkü şu aralar salgınlar biliyorsunuz üst seviyede, üst safhada. Hepimiz eve kilitlenmişiz. Çoğu insan şu an işsiz, dışarıda iş arıyor. Kimi insanın iş yeri kapandı. Bu şekilde arkadaşlar devam edeceksiniz. Yapmanız gereken işlemler bu kadar. Dediğim gibi videonun açıklama kısmına bağlantı adreslerini bıraktım. Oradaki bağlantı adreslerine tıklayarak sisteme kayıt olabilirsiniz. Kafanıza takılan sorular olursa videonun yorumlar kısmında yorum yazabilirsiniz.
Bunun haricinde WhatsApp grup adresime gelerek soru sorabilirsiniz. Ekip arkadaşlarımla sizlere yardımcı olacağız arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bol kazançlar diliyorum herkese.